İddaa Seyir Defteri kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izlemeyi, like atmayı ve en sonunda abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Ee, arkadaşlar dün başarılı bir gündü. kırk tane maç verdim e, bildiğiniz gibi. Bu kırk maçın sadece e, dokuz tanesi gelmedi. Bilginiz olsun. Başarı oranımız gene yüksek arkadaşlar. E, bugün siz değerli takipçilerim için yine yirmi maç seçtim arkadaşlar. E, birincisi Real Sociedad Valencia maçı. Real Sociedad'a e, yöneldim arkadaşlar. Bir seçeneğe bir kırk sekiz. Bilginiz olsun. E, Genk maçı arkadaşlar iki buçuk gol üstü bir otuz altı. Lyon Marsilya bir sıfır çifte şans bir yirmi arkadaşlar. Real Betis maçı bir buçuk gol üstü bir yirmi dört. E, Odense maçı arkadaşlar iki buçuk gol üstü bir kırk iki. Inter Napoli maçı bir sıfır çifte şans bir yirmi üç arkadaşlar. Tottenham maçı arkadaşlar bir buçuk gol üstü bir on altı. Galatasaray Fenerbahçe maçında da bir sıfır çifte şansa e, yöneldim arkadaşlar bir yirmi iki. Adanaspor Ankaragücü maçında da ikisinde de gol var verdim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Granada Real Madrid maçında da Real Madrid'in hata yapmayacağı yönünde bir öngörüm var. Freiburg maçında iki buçuk gol üstü barajının çok rahat bir şekilde aşılacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bologna Venezia maçında da arkadaşlar bir on yedilik güzel bir oranı var. bir buçuk gol üstünün denilebilir arkadaşlar. Manchester City maçında iki buçuk gol üstü gayet güzel bir oran. Ee, Altay Demirspor maçında da arkadaşlar sıfır iki çifte şans Demirspor diyorum. Ee, Konya Rize maçında da Konya diyorum arkadaşlar, bilginiz olsun. Ee, bugünün güzel maçlarından biri arkadaşlar Getafe Cadiz maçı sıfır iki çifte şans bir elli üç, çok güzel bir oran arkadaşlar. Ee, bu maçı da takip edebilirsiniz. Ee, yakalama oranı bayağı yüksek arkadaşlar, bilginiz olsun. Ee, Düsseldorf arkadaşlar bir, bir buçuk gol üstü bir yirmi iki. Ee, Anderlecht maçı iki buçuk gol üstü bir kırk bir. Ee, Kasımpaşa e, Fatih Karagümrük karşı gol var verdim arkadaşlar bir kırk iki. Bandırma Kocaeli Spor maçı arkadaşlar Bandırma e, yener diyorum arkadaşlar. bir altmış yedi gibi güzel bir oranı var. E, bu maçları her zaman dediğim gibi arkadaşlar iki, e, ikili ve üçlü kombinasyonlar halinde oynamanızı e, isteyeceğim eğer değerlendirmek isterseniz de. Maçlar çok güzel arkadaşlar. E, bugün gün içerisinde e, siz değerli takipçilerim için oranlar yüksek e, bir kupon daha paylaşacağım. Bilginiz olsun. Beni takipte kalın arkadaşlar. E, her zaman söylediğim gibi de e, tüm dostlara selam olsun diyorum. Kendinize dikkat edin. Bol şanslar arkadaşlar.